Benim ama yıllarca güldüğüm Reyting Hamdi Gazman tiplemesi muhteşem bir e, komedi programıydı. E, ondan görüntülerimiz var. Bütün Türkiye e, büyük keyif alıyordu, değil mi? Çok büyük moral oluyordu bize.
Tabii.
E, bayağı da sürdü, değil mi? Ne kadar o,
on yıla yakın devam ettim. Evet. İyi bir süre.
o dönemde olacak o kadar var.
Evet.
Yasemince var. Yani başlangıçta bir çekincen olmadı mı tutmazsa?
Kesinlikle çekincem oldu. Onlar gerçekten büyük kilometre taşlarıdır. Hele Levent Kırca.
Yani bir de seyredilmeye alışılmış.
Tabii tabii Yasemin Yalçın'ın yaptığı tiplemeler, yani onların içerisinde kendime yer bulabilmek e, çok zordu. Bir şekilde buldum. Seyircimiz sağ olsun.
Çok sevdi.
Ne mutlu bana.
Çok sevdi seyirci. Ben de çok seviyordum. Ee, izleyelim mi?
Tabii ki çok mutlu olurum.
<laughs> Hatırlayalım değil mi?
Tabii.
Alo, antimedyatik kahraman Gazman buyurun.
Kurban olayım anti tartar kahraman Gazman. Milenyumun ilk dolandırıcılığına kurban gittik. Yetiş ne olur.
Hiç merak etmeyin Noel mağdurları. sekiz on beş gazıyla oradayım. Savulun adiler, tırsın alçaklar, üç buçuk atın korkaklar, iyilerin dostu, kötülerin düşmanı, emekli dul ve yetimin bacanağı Gazman geliyor.
Ben göremiyorum Süheyla. Sen Gazman'ı görebiliyor musun?
Gazman'ı göremiyorum ama istikbali görüyorum. Hakikaten de göklerdeymiş.
Hı?
Yetçim gari. Hayrola ne vardı?
Ya ay, hala gülüyorum. <laughs> Dönemin siyasetçilerini, ünlü isimlerini falan da yapıyordun tipleme.
Tabii tabii tabii.
Genelde de tiplemeler çok beğeniliyordu. Hatta e, Bülent Ersoy'la ilgili bir anın varmış.
Ya Bülent Hanım hakikaten o, yani herhalde en çok yaptığım tiple, tiplemelerden biriydi.
<laughs> Onu da yapmıştın değil mi?
Bir klibinde bir süt banyosu yapıyordu. Ee, o süt banyosu ile ilgili biz de aldık. Onu mizahi bir şekilde ekranlara getirdik. Bir gün telefonum çaldı dedi. Alo Hamdicim dedi. Ay ne güzel tipleme yapmışsın öyle ayol dedi. Vallahi koltuktan düştüm dedi seyrederken. Muhteşemdi dedi. Ee, çok güldük. Hala da görüşürüz. Ee, Allah uzun ömür versin, sağlık versin. Ee, çok önemli bir e, sanatçımız e, Bülent Hanım da.
Elbette. Elbette.
Bu canlandırdığın karakterlerin içinde en çok hangisini seviyordun?
Vallahi, e, hepsini sevdim.
Hepsini, emin, eminim.
Hepsi yani ayırt etmem. Yani hepsinin bende lezzeti ayrı. Tiplemelerimi ayrı seviyordum. İşte Yarmagül dediğiniz ayrı. Onun için bir de hani bir şekilde e, rahmetli Münir Özkul'un e, son çalıştığı iş bana nasip oldu.
Değil mi?
Çünkü ondan sonra televizyon e, ya da yapmadı.
Aa,
Mesela son e, beraber ya iki yıla yakın beraber çalıştık. Benim için mesela öyle de ayrı bir yeri ve ayrı bir değeri var.
yeri var.
Ne mutlu bana.
Ay ne güzel. Ay ne güzel.
Ne mutlu bana diyorum yani.
Aslında komedi yapmak, insanları güldürebilmek aslında çok ince bir zekaya sahip olmayı gerektirir. Yani insanları ağlatmak kolaydır ama herhalde güldürmek çok zordur.
Zor, doğru, doğru.
Sen de o ince zekaya sahip olan insanlardan birisin.
Çok teşekkür ederim. Yani işte o dönem için denk geldi, yaptık, hala da yapmaya çalışıyoruz. Hakikaten biraz bir zeka istiyor, pratik cevap istiyor, bir şeyleri yaratmak istiyor. Yani neyi neyin yanına koyacaksınız ya da hangisinden komik yaratacaksınız? Hayatı iyi okumak gerekiyor. Çünkü günümüzde artık o kadar hızlı yaşanıyor ki her şey. Yani hayatın önüne geçen bir mizahla karşı karşıyayız. Yani hayat e, mizahtan daha komik olmaya başladı.
Hı. Kendisi mizah.
Kendisi komik <laughs> dediğiniz gibi. Yani o e, çok zor, bir de e, işte akıllı telefonlarla o kadar hızlı ki her şey. Anında size işte bir yerden bir mesaj geliyor. Bakıyorsunuz hop o gülme duygunuzu e, tatmin ediyorsunuz bir süre.
Tatmin ediyor.
Bu çok zor bir şey. Ama yine de e, insanların yüreğine bıraktığınız e, o mizah, o duygu o çok, çok ayrı. Biz e, zannediyorum programlarımızda, filmlerimizde bir şekilde bunu başardık. Ne mutlu bize, çünkü birkaç kuşak hep böyle gördükleri zaman tebessüm ediyorlar. Hep sizden o ışığı görüyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor tabii.
E, ama insanlar özlemiyor mu sence televizyonda e, böyle bir mizah programını? Yani şu anda ben hiç görmüyorum.
Evet. Yani şu anda böyle e, farklı formatta yapılan şeyler var.
Hele bu dönemde çok ha, var.
Var, evet.
Yani bizi eğlendirecek programlardan.
Çok söylüyorlar yolda vesaire. Ee, olur belki de bir gün olur ama ben yapar mıyım, yapmaz mıyım, ben ya da yapılmasına vesile olurum. O vesile olacağım kesin bir şekilde. E çünkü bir şeyleri hani bazen yerinde bırakmak gerekiyor ama evriliyor şeyler. Belki başka bir anlamda, belki güzel bir sinema filmiyle, belki şimdi hani başka platformlar da var artık.
Ya dijital platformlar e, bayağı e, alan var e, hikaye anlatacak.
Ora, oralarda evet, evet, evet. Çok fazla alan var.
Doğru.
Çok fazla alan var.
Reyting Hamdi'nin arkasından e, sadece çocukların yer aldığı, hatta televizyonlarda hani ilk komediler, <laughs> ilk çocuk e, programı yaptın değil mi?
Evet, evet. İlk çocuk mizah programını yapmıştık bir süre, evet.
İlk çocuk mizah programını yaptın.
Evet, Yumurcak T V diye, o da çok keyifli bir çalışmaydı. Orada da böyle çocuklarla çalıştık ki dünyanın en zor şeylerinden biri çocuklarla çalışmak.
Bence de bir hayvanlarla Onları e, yönetmek çok zor.
Tabii, onlar zor.
Ama çocukları yönetmek daha zor.
Zor.
Kim bilir sana e, ne, neler öğrettiler.
Çok şey öğrettiler çünkü bir şekilde zaman e, çocuklarla yarışan bir kavram gibi. Yani çocuklar için zaman böyle çok yavaş akıyor, çok hızlılar, çok enerjikler. Sizin o enerjiyi alıp e, hükmedebilmeniz için en az onlar kadar e, hızlı koşmanız gerekiyor, enerjik olmanız gerekiyor.
Enerjik ol.
Çok gürültü ediyorlar, çok bağırıyorlar, çağırıyorlar. E, benim için büyük tecrübeler oldu. Bazen kendi küçük kızım da sevgili Zeynep de katılıyordu o, o programlara.
Değil mi? Evet.
Zeynep de oralarda böyle böyle pişmeye başladı. Çocuklarla çalışmak bana bir de <clears throat> çok büyük bir pratik e, öğretti. Yani hızlı e, çekim, hızlı çekmek, hızlı karar vermek. Çünkü zaman yok ve çocuk sıkıldığı zaman, hele bazılarının uykusu geliyordu, en zoru o. Uyurlar biliyorsunuz. Ya umurumda çocuk o günün sonunda. Bir bakıyorsunuz uyuyor planda.
Tabii.
Hadi buyurun.
Ay.
Kıyamıyorum da uyandıramıyorum yani. Bir çözümler buluyordum bir şekilde.
Ama böyle bir şey yapmaya cesaret etmiş olmam bile çok e, takdire şayan. Ee, en iyi arkadaşım var arkasından.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
İzleyelim mi beraber?
Bakalım, bakalım o rekor kırmış bir dizi.
<laughs>
Her bir bölümü ortalama olarak yüz yüz elli defa tekrar edildi.
Peki, aa, hakikaten.
Yani evet yani dedim ki o dönemde kanal müdürü, şimdi çok yakın arkadaşım. Ya bir, bir lira yazsaydın şu tekrarlara şu anda başka türlü konuşuyorduk. Hay Allah diyor o da bana.
Hay Allah, hay Allah. <laughs>
Neyse Cino, durum ortada. Çok aktif olman lazım. Bol bol iyilik yapman lazım.
Ama zaten ben iyiliksever bir cinim büyük cin. <laughs> Pırlanta gibi bir adamım. İşim gücüm iyilik yapmaktır benim. <laughs>
Cino! Cino!
İşte sana iyilik yapma fırsatı. Bu çocuk başı sıkışmasa seni çağırmaz Cino.
Haklısın Gülperi. Şimdi bir süper kahraman gibi gidip küçük efendiye yardım edeyim ve bol bol iyilik puanı toplayayım. Müsaadenizle büyük cin, müsaadenizle Gülperi. <laughs> İyiliksever Cino geliyor.
Cino!
<laughs> Buyur küçük dostum, dile benden ne dilersen.
Şey Cino, bilgisayarım bozuldu.
Bilgisayarım mı bozuldu? Ne yani? Artık bilgi saymıyor mu? <laughs>
Dalga geçme Cino. Hazırlamam gereken bir sürü ödevim var. Lütfen şunu bir tamir ediver.
Sen beni ne sanıyorsun küçük dostum? Bilgisayar tamircisi mi?
Ay çok şeker.
Bu çok seviliyordu.
Ya hakikaten.
Hala da çok seviliyor. Yani hep karşıma çıkıyor. Özellikle üç e, kuşak bir şekilde seyretti. O kadar çok tekrar edildi ki. Ee, biraz beceriksiz bir cindi Cino ama hep <laughs> iyilik sonunda, yani bütün bu beceriksizliği bir şekilde bir beceriye yol açıyordu. Keyifliydi. Ee, bizim e, Harry Potter'dan yetenekli yani, fena değil. Bizim Harry Potter'ımızdı o.
Ya aslında e, çok da güzel mesajlar veriyordu. Onu da e, hatırlatmamız lazım. E, iyilik bile zaten başlı başına değil mi? En, en önemli mesaj.
Tabii, tabii.
Önce iyi olmak, iyi insan olmak, yaptığın işi iyi yapmak.